Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Blitz Royale oynuyoruz ve FPS'ine bakarsanız evet bilgisayara geri döndüm. Uzun zamandır bir tık ölüydüm. Şimdi geri geldim. Su bükme mi ateş bükme yenir. Hiç problem değil. Yeriz yani, ateş bükme kötü değil. Şuralara doğru bir ilerleyelim. O dayı atmıyor değil. Dayı atmasa daha çok yerdim. Neyse. Blitz arkadaşlar çok hızlı bitiyor. O yüzden ben bu videoda bir sürü maç atacağım. Saymayın işte ya. 10-15 dakikalık güzel bir video olur inşallah. Oo, hiper hiper über müber bir şeyler. Bak. Bir dakika. Şunu içeyim. Şunu alayım, şunu atayım. Okey, güzel. Güzeliz ama su bükme tercih ederdim. Pompalımız da çıktı. Müthiş. Nerede o adam? Allah, Blitz'te ben zaten adam bulana kadar maçta 10 kişi kalmış oluyor da bunun ne işi? Burada mı herif? Orada. Aha, arkalayacak. İyi. Bu ne? Bu çok pis vuruyor bu arada arkadaşlar. Bunu kullanın. Baksanıza 60 60 60 60. Yok ettim herifi. <laughs> Çok iyi. Blitz hakikaten müthiş bir mod. Bu ne lan? Bir şey düştü oraya, umurum dışı. Buraya gidiyor. Herif sen ne yapıyorsun burada? Yat aşağı. Oo, şunu ver, bu yeni sütü güzel. Buradan bir kill çıkartabilir miyim? Sen oradan kill çalmaya oynuyordun. Ben de senin killini çalmaya oynuyorum. Hadi bakayım lan. Arkalandım. Bak. Bak. Arkaladı beni. Arkalayıp öldürdü şimdi. Neyse zaten hızlıca maç buluyor arkadaşlar. Ben şu arada yemeğimi yiyeyim. Ama arkadaşlar hele bir su bükmeyle başlayayım. Ben de maçı bükeceğim. Öyle iddia koyuyorum size. Bu videoda win alırız ya. Valla uzun bir video olur ama Blitz'te oynayak ya. Zaten şu ana kadar bakın 3 dakika sürdü ya. 3 dakikada bir maç bitirdik arkadaşlar yani. Normalde Reload oynarken ben çoğu zaman 2 maç veya kötü geçerse 3 maç oynuyordum. Burada güzel oldu.
Burada başlattık. Abi yine mi ya? Ama Karagül madalyonu çok iyi. Karagül madalyonuyla yapabiliriz. Gene bu arada buraya atladım. Akıllanmıyorum da oğlum. Atsana bu arada Messi kostümü de öneririm de. Niye böyle reklam yapar <laughs> gibi oldu bir anda? Oni pompalı çok kötü. Bunu acil şunu SMG yerine koyayım. Piyadeyi ana silah. Bak işte dediğim gibi bak tak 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 diye yok ettim oğlum adamı. Müthiş bir şey. Blitz modu hakikaten çok keyifli ya. Bu böyle bir moda ne diyebilirsin ki abi? Birkaç dakikada zaten maç da bitiyor. Yani nasıl bir kötülüğü olabilir ki oğlum bu modun? İmkanı yok bu modun kötü olmasının. Obo! Abo! Of of of. Tadından yenmez. Gömçür abicim şunu. Bu zaten maç boyu etki veriyor. Çok iyi be. Hava bükmemizi de aldık. Oo geldim beyler. Bakın uçan saldırı yapacağım size. Merhaba. Çok seni. Lan nasıl? Herifin zayiatı varmış ya. Neyse. Bu maçta 2 dakika sürdü. Bu video uzun olacak. Ama hakikaten zor. Özellikle su bükme çıkmadığında arkadaşlar çok daha çok zor. Nasıl bir kelime? Çok fazla zor yani. Ama ben burada zaten bayağı bir win aldım. Mod çok iyi. Mod oturur böyle aralıksız bilmem kaç saat oynarsın yani. Hiç de sırıtmaz. Buradan en çok valla Megalodon'un madalyonu, Karagül'ün madalyonu, Diego'nun madalyonu. Şu aşağıda durdurulamaz madalyon, bir de şu aşağıda sağ altta sarılı kutlu olan var ya arkadaşlar, işte şey. Adını unuttum işte o. Ne geldi ne geldi. Haydi bismillah, gene ateş bükme gelmez. O ne hava.
Bak gene buraya atladım. Akıllanmıyor. Ama ya bir su bükme ver de ben şovumu yapayım burada ya. Su bükme arkadaşlar bu arada aşırı güçlü. Ama bu mod kalsaydı abi ya. Ne zararı vardı? Blitz modun ne zararı olabilir ki sana yani? Niye bu modu sonsuz mod yapmamışlar ki acaba? Bence bu modun var ya gittiğine biz çok üzüleceğiz. Çok güzel ve hızlı bir mod çünkü. Ve pusulabilecek de çok fazla bir yer olmadığı için çok iyiydi ya. Birkaç iki hatta ne birkaç ya. Bir iki ay sonra mı ne? Zaten gidiyor Blitz. Allah bence gittiğine biz çok üzüleceğiz Blitz'in ya. Ben de buradan gidiyorum ya. Üf, sıkıldım. Hiç kill almadım ama olsun. Buralara bir bakalım. Burası açılmış. Şunu ver bakayım abisi. Şunu ver, şunu ver, şunu ver. Ana lan. Sen misin? Anam öleceğiz. Bu ne? Bu ne? Hava. Hava bükme çok güzel. Mükemmel. <gasps> Su bükme. Göstereyim size, durun. Şununla bir canımızı tazeleyelim bir. Oni pompalıyla aldım lan. Utan. Su bükme mük arkadaşlar. Öyle diyeyim size yani. Harika. Müthiş bir şey ya. Hava bükmeyi de su bükmeyi de aldım. Bakın göstereceğim size. Adam bulsam. Ve bir de su bükme sınırsız. Nerede o sıkma sesi? Ha. Durun arkadaşlar izleyin şimdi bak. Nasıl yok ediyorum herkesi su bükmemle. Avatarım var ya. Malzemeleri üf diyorum. Bak eritiyor direkt. Eritti herifi. Yok ettim herifi. Bunu da tüm sesleri bununla yok eder miyim be? Bu ne be? Kanun kaçar pompalısı. Oni'den daha mı iyidir? Bence daha iyidir ya. Bir geliştirelim. Aha. Sen de benim için çok güzel bir object olacaksın bence. Doldur abi. Botsun galiba ama. Ve bunun gücünü arkadaşım 24 vuruyor lan. Ama balık droplu. Hafif balık droplu. Ama sıkıntı yok ya. Bu arada zayiat şimdilik alınır zayiat. Bununla gidelim. Bak 5 kilo oldu arkadaşlar. 5 kilimin anam. O ne? O ne? O ne? Bu maç ne oğlum ya? Çok iyi. Bu maç hakikaten çok iyi. Ama hava bükmem gitti boşu boşuna.
Ama su bükme harbi çok güzel ya. Keşke hep böyle kalsa. Bu sezonda niye oyun oynamıyordum ki ben ya? Keşke oynasaymışım ama. Dedim bir an birisi açtı mı? Ben niye böyle konuşmaya başladım? Boş konuşuyorum. O şovun. Bu ne, ateş bükme. Gereksiz. Bu pompalı dengesizdir. Bu da çok iyi bir şey. Nerede savaşıyorsunuz? Hemen geliyorum. Hemen hemen. Bu ne lan? Şogun madalyonu sınırsız koşma artı koşarken şey veriyordu değil mi? Dur dur dur. Tak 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 indiriyorum. Direkt ben aldım. Ben aldım. Ağla. Verek. Evet verek. Gel gel. Bende dengesiz var. Sen ne yapıyorsun? Gel. Görecek mi beni ha? Sen beni mi göreceksin sen? Gel gel. Gel sana. Anam öleceğim. Nasıl? Oğlum herifle dalga geçeceğiz diye öldük. Ana çok güzel maç. Olamaz. Kesin var ya bu da daha ben yeni maça başlamadan ölür bunu. Win aldı. Emote atıyor bir de ya. Neyse arkadaşlar yani çok güzel bir mod. Bir de şu su bükmeyle başlarsak var ya, ben bu maçı net iddia koyuyorum hadi. Win almadan bitirmiyorum bu videoyu. Hadi bakayım, zaten kısa mod. Win almadan bitmeyecek bu video. Roblox açın Roblox. <laughs> Arkadaşlar bu arada Elden Ring'e başladım. Eğer videosunun gelmesini istiyorsanız yazın. Çok sardı. Günde en az 2-3 saat oynuyorum. Baya güzel oyun. Oynayın. Oynattırın. Arkadaşımın hesabından oynuyorum valla. Şöyle çok da bir seçeneğimiz yok zaten. Atla git. Ama bak olmuyor böyle. Kardeş su bükmeyi niye vermiyorsun sen bana ya? Orada toprak bükme burada çok güçlü. Toprak bükme çünkü her yeri kırıyor ya toprak bükme. O onu alacak. Ben pompalı buldum. Oğlum bu herif ne yapıyor? Çok pis vuruyor bu arada arkadaşlar bu. 110 vuruyor. Şunu ver bana. Şunu at. İşe yaramıyor zaten. Bunu ver. Şunu ver. Toprak bükmeyi boş ver. Şunu şöyle yap. Aynen. Çok.
İsmini vermeyeceğim bir kanal toprak bükmeyi beğenmemiş ama bence çok iyi. O balık drop bilmiyor. Bence benim görüşlerimde. Ben orayı bir deşebilir miyim abisi? Ben orayı bir deşmek istiyorum şöyle. Ha, çok iyi. Ulan o ne? Takım mı oldunuz ya? Aha. <laughs> Bunu çaldım. <laughs> Onu çaldım. Roblox açık, Roblox, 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 Roblox açık. Nerede tavuk sakla getir. Nerede, nerede, nerede? Vay. Bak burada. Uf, oğlum bu loot ne ya? Şunu kır direkt yok et. Ses çıkartıyor da ya. Blitz'te kim ses katar ki arkadaşlar ya? Salla geç. Blitz'te hakikaten ses katan yoktur bence. O orada bir savaş var görüyorum öyle. Oraya bir bombalar sallayalım şöyle biraz. Biraz zorlansın oradakiler. Ben de geliyorum arkadaşlar. Sakin olun. Sakın öldürmeyin birbirinizi. Sakın. Kesinlikle ben çalayım. Ver, ver şu kili bana sen. Şunu da ver. Bitir Bey siz de ölün. Herkesin kilini çalarım. Böyle de bir adam. Bu ne? Ver bakayım. Pom param pom. Bu çok güçlü. Nerede loot var mı? Loot yok. Hoş. Bunlar siper de oluşturabildiğiniz için güçlü arkadaşlar. Ama şu toprak bükme niye çıkmıyor? 2 dakika oynayalım dedik şu toprak bükmeyle. Burnunuzdan getirdi yemin ederim ya. 11 kişi var daha. Küçücük alan 11 kişi. Toprak bükme gene Allah'ım ya Rabbim en azından. Bu güzel bak, bu güzel, bu güzel. Bu yeni aga. Abi toprak bükmemi ver. Allah'ım o ne? Ya nişan almak için basmıştım ben ona ya. Ya ben ona nişan almak için basmıştım. Neyse dur şulamayı açayım bari. Şu kadar mı? Bu ne? Ara. Zor. Ara. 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 Kalbim dolu. Oh, güzel. Bas desteği bir şey de yok zaten. Ben oradaki savaşa bir dahil olmak istiyorum. Burada kim kapışıyor aga? Ben o iskeletileri. Oo, mamut diyorsunuz. Mamut. O asist de yazdırdı. Beyefendi siz mamutçusunuz galiba. Ama sizin balık drop o kadar iyi kullanabileceğinizi düşünmüyorum. Kardeş sen öyleliysen ben de böyleliyim. Hadi bakayım.
Bak niye kaçıyorsun oğlum? Adam gibi savaş bile yapmadık ya. Herifle savaşmıyorum. İki tane vuruyorum. Hemen kaçıyor ya. Ben anlamıyorum. Öyle win mi alacaksın sen şimdi? Oraya da inmiş bak. Herif Blitz'te pusuyorlar ya. Kudurasım geliyor oyun ya. Bu da toprak bitme. Yarabbim ya. Ben şunu alayım. Basayım. Ben bunu niye bırakmışım oğlum? Şunu bırak. Şunu al. Şunu al. O ne be? Madalyon var burada. Tamam. Okey, olabilir. İhtimal var. Madalyonu gördüler ya var ya. Kesin buraya gelirler. Net. Aha gel gel. Gel tamam, boş bura gel. Allah arkalandım. Hop pozisyon. Anam onu. Sende var da bende yok mu kardeş? Sende var da bende yok mu? Aa, o da ona sıkıyor. Çok güzel. Sık kardeş. Sık devam. Ama ben de sana öyle atarım. Ben şu an kendimi vallahi win almış sayıyorum. Aa, o da oraya basıyor. Müthiş ya. Harika ötesi. Hop öl. Ya bak o kadar kişi arasından gel bana sık ya. Müthiş. Neyse arkadaşlar, bu videoda böyle olsun. Win alamadık ama ne yapayım yani, izlemeyeceksiniz. Biliyorum, 30 dakikalık video yapsam izlemeyeceksiniz. O yüzden bitsin burada arkadaşlar. Merak etmeyin, ölmedim. Fortnite'a da devam ediyorum. Elden Ring videosu gelmesini istiyorsanız yorum atın ve like atın, abone olun. Görüşürüz. Ne haber müdür?